Dokuzuncu soru. A sıfırdan farklı A, B, C gerçek sayılar olmak üzere verilen ikinci derece denklemin kökler toplamını eksi B bölü A, kökler çarpımını C bölü A ile bulabiliyorsunuz. Size dört x kare artı m çarpı x artı dokuz eşittir sıfır denklemini verdiler ve bu denklemin köklerinin x bir ve x iki olduğunu söylediler. Kökler arasında x bir artı x iki eşittir iki tane kök içerisinde x bir çarpı x iki bağıntısı varsa m bilinmeyeni acaba kaçtır diye sordular. Sevgili arkadaşlar, kökler toplamını eksi b bölü a ile bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla eksi m bölü dört kökler toplamı oldu. Eşittir iki çarpı kökler çarpımını c bölü a ile bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla kök içerisinde kökler çarpımı c bölü a'dan dolayı dokuz bölü dört çıkabildi. Eksi m bölü dört eşittir iki çarpı dokuz bölü dört kök dışına üç bölü iki olarak çıktı. İkileri sadeleştirebilirsiniz. Eksi m bölü dört eşittir üçten. dört ile karşı tarafı çarptınız. Eksi m eşittir on iki oldu. Eksiyle genişlettiğinizde m bilinmeyeni eksi on iki elde edildi. İstenilen seçenek A seçeneği olabildi.